Evet. Evet, Allah razı olsun. İlginizden, alakanızdan ve Kudüs'ü gündeminize almanızdan dolayı sizleri tebrik ediyoruz. Kudüs her Müslümanın, dünyada yaşayan tüm Müslümanların her zaman birinci gündem maddesi olmalıdır. Ta ki Kudüs özgürleşinceye kadar. Çünkü Kudüs'ün bizim için çok büyük, çok önemli değerleri vardır, önemli merhaleler vardır, tarihi misyonu vardır. <clears throat> Kudüs evvela ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı içinde barındıran yer olması, Miraç hadisesinin orada vuku bulması gibi çok tarihi İslam tarihinde birçok peygamberin yaşamış olması, birçok Allah'la kurbiyetin sağlandığı büyük zatların, alimlerin, evliyaların yaşadığı bir diyar olması gibi sayabiliriz. Birçok etken vardır Kudüs'ün bizim için şey olması. İslam tarihinde Kudüs üçüncü kutsal şehirdir bizim için. Mekke ve Medine'den sonra en önemli mekan Mescid-i Aksa ve Kudüs'tür. Maalesef malumunuz işte 1948'den beri, hatta daha öncesi var, 48 değil 1917'de İngilizlerin işgal etmesinden daha sonra İngilizler oradan çıkarken İsraillilere, Yahudilere teslim edip 1948'de işgal devletinin orada kurulmasına sebebiyet verdi. O gün bugündür Kudüs ve Mescid-i Aksa gün yüzü görmedi. Hazin bir şekilde, hüzünlü bir şekilde Müslümanları bekliyor. Biz dünya Müslümanları olarak herkesin Kudüs için mutlaka ama mutlaka bir şeyler yapması lazım. Yapabilecek çok şey vardır. Biz İHH olarak Genel Başkanımızın bu yönde bir talimatı da var. Elhamdülillah hiçbir zaman biz Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı gündemimizde çıkarmadık. Afganistan için çalışırız, Suriye için çalışırız, Irak için, Yemen için, Somali için ama her zaman sadece bir hafta değil, yılın 12 ayı boyunca Kudüs bizim İHH olarak gündemimizdedir ve bunu sürekli de gündemleştirmek istiyoruz. Biz de sadece bir Kudüs haftasıyla sınırlı olmamasını, tabii ki Kudüs haftası ilan edilmesi ve bu kapsamda etkinlikler olması müsbet güzel gelişmelerdir. Ama bunu bir haftaya Müslümanların sığdırmaması lazım. Salahaddin Eyyubi Hazretlerinin Yaptığı gibi Kudüs işgal altındayken gülmeyi kendisine uygun görmüyor ve ta ki günün birinde Kudüs'ü fethediyor. Bizler de Salahaddin Eyyubi'nin torunları olarak, bu coğrafyanın insanları olarak, Müslümanlar olarak Kudüs'ün bir an önce işgalden kurtulması. Kudüs işgalden kurtulmadıkça kanaatime göre hiçbir Müslüman özgür değildir. Hiçbir Müslüman özgür değildir. Kudüs özgürlüğüne kavuşmayınca kadar, Mescid-i Aksa özgürlüğüne kavuşmayınca kadar. Malumunuz işte Doğu Kudüs, Batı Kudüs diye fiili olarak ayrılmış bir durum söz konusudur. Mescid ki en son ki bizi en çok ilgilendiren maalesef işte önceki yıl ABD Başkanı Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in işgal devletinin başkenti ilan edilmesi. Bu büyük bir stratejidir Batı için, Avrupa ve Batı için, Garp için. Bütün ki dünya tarihine baktığımız zaman Kudüs'e egemen olan kimse, Kudüs kimlerin hakimiyetindeyse bir nevi dünyayı bunlar yönetir, onlar yönetir. İşte Osmanlı zamanında, İslam tarihinde Müslümanların kontrolündeyken Kudüs ve Mescid-i Aksa, o zaman Müslümanlar dünyaya hükmediyordu. Bugün Yahudilerin elindedir. Bir avuç Yahudi İslam alemini ve diğer insanları parmağında oynatmaya çalışıyor. Onun için Kudüs'teki gelişmeler sürekli maalesef menfi yöndedir. Müsbet çalışmalar azdır. Umudumuzu yitirmiyoruz. Umutluyuz, çalışacağız. Ama Mescid-i Aksa'nın altını oyarak <clears throat> bir şekilde Mescid-i Aksa'yı diskalifiye ederlerse, Müslümanların oradaki ziyaretlerini, şeylerini kesebilirse, oradaki faaliyetlerini daha fazla kendi içlerine dönüp Kudüs'ün tamamını işgal altına alıp, ki fiili olarak şu anda işgal altında ama bir azınlıkta da olsa az bir kısım Müslümanın Mescid-i Aksa'yı ziyaret edip sürekli gündemleştirmesi bunları rahatsız ediyor. <clears throat> Turistik bile olsa mutlaka Mescid-i Aksa'nın Müslümanlar tarafında ziyaret edilmesi, buranın bir aidiyetini, Müslümanlara aidiyetini pekiştirmek açısında, gündemden düşürmemek açısında kendi yavrularımıza, çocuklarımıza burası bizimdir diyebilmek için Müslümanların buraya akın akın ziyaretler gerçekleştirmesi, ta ki inşallah günün birinde, inşallah bu uzak olmaz, bir tane Hazreti Ömer gibi, Selahaddin Eyyubi gibi fatihlerin çıkıp burayı bir an önce fethedip tekrar İslam topraklarına katıp işgalcileri oradan def etmesi gerekiyor.